Otomotiv hukukundan kaynaklı elli dördüncü davamız Volkswagen T-Roc marka bir araca ait. Müvekkil bu aracı iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında satın alıyor. Henüz iki ay kullanmışken altı bininci kilometrelerde yağ seviyesinin düşük olduğuna dair bir uyarı veriyor. Servis yağ takviyesi yaparak sorunun giderildiğini söylüyor. on üç bin kilometrede de on dört bin kilometrede de tekrar tekrar yağ seviyesinin düşük olduğuna dair uyarılar veriyor. Sürekli olarak yağ eksiltmesi imalattan kaynaklı ayıplı olduğunu gösterir. Tüketicinin korunması hakkındaki kanun bu tür durumlarda seçimlik hakların neler olabileceğini göstermiştir. Buna göre aracın ayıpsız misliyle yani yenisiyle değiştirilmesi istenebilir. Garanti belgesi yönetmeliği de tamir girişimine rağmen aracın tamirinin sağlanamadığı ya da azami tamir süresinin aşıldığı durumlarda tüketicinin misliye değişim talebinde bulunabileceğini ifade eder. Bu şekilde açtığımız dava sonunda tüketici mahkemesi talebimiz gibi aracın ayıpsız misliyle değiştirilmesine karar vermiştir.